Kalıyor. O da sınır ticareti. Ondan sonra işte akrabalar falan aradılar. Olayın gerçek olduğunu anlayınca zaten hani bu yangın hiçbir zaman dinmeyecek. Sadece sahipsiz olmadığımızı bilmek bizi biraz rahatlatıyor. Bizim içimiz o kadar yanıyor. Ölmeyi bin defa diliyoruz. Her birimiz ayrı parçalanıyoruz. Zaten babamla konuştum. İlk kardeşimin vefat ettiğini babam söyledi. Hani o kadar zor bir şey ki babanızdan kardeşinizin öldüğünü duyuyorsunuz. Ha. Ya çok zor.
Ve diyorsunuz ki ordunun ya da devletin oradaki insanların ticaret mi yaptığını yoksa PKK'li mi olduğunu ayırmaması gibi bir ihtimal yok.
Hayır, böyle bir şey asla mümkün değil. Mutlaka ayırt edilir.
Peki o zaman yani yanlışlıkla olması, Başbakan Erdoğan bugün ordumuz hata yapmış da olabilir, biz de özür diledik dedi. Önce onu sorayım, sizden özür dilendi mi?
Hayır, bize hiçbir şekilde ne bir hata gösterildi ne bir özür dilendi.
Hayır, kesinlikle.
Hani hata nedir? Hata belki hani AKP'ye oy verirsiniz. Bu bir hatadır bence. Bir Kürdün AKP'ye oy vermesi. Bu bir hatadır ama kalkıp 34 insanı gözünüzü kırpmadan katlederseniz bu bir hata değildir. Bu caniliktir.
Kürdüz diye belki yapıldı. Bize nasıl bir mesaj verilmek istendi onu zaten hiç anlayamıyorum. Orada zaten hiç kimseden herhangi bir özür dilenmedi. Ta ki bir köydeki hiç kimseyle alakası olmayan biriden özür dilendi. O da akrabaları bile dahi değildi.
Bu da özür bile değil. Sadece gittiler, gördüler. Geldiler bize bir hani boy gösterisi, bir güç gösterisi yapıldı. Oraya kaymakam yem olarak gönderildi. Kaymakam olayından ötürü çocuklarımız şu anda mahkemesiz, hapiste yatıyorlar. Kalıyor, o da sınır ticareti.